Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir kitapla karşınızda olacağız. Bin Muhteşem Güneş'i tartışacağız sizlerle. Ama önce ne yapıyoruz? Abone olup beğenmeyi unutmuyoruz. Yazardan bahsedeceğim öncelikle. Yazarımız Khaled Hosseini 1965 yılında Afganistan'da dünyaya geliyor. Hem yazar hem doktor olarak görev yapıyordu. Babası diplomat olduğu için sık sık ülke değiştirmek zorunda kalıyorlar ve bu zorunlu göçlerden ilk romanı olan Uçurtma Avcısı'nda bahsediyor zaten. Okumadıysanız mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Uçurtma Avcısı'nda büyük bir başarı elde ettikten sonra doktorluğu tamamen bırakıp kendisini yazarlığa adıyor. Bin Muhteşem Güneş'i yazdıktan sonra zaten aynı başarıyı tekrar elde ediyor yazarımız. 2006 yılında Birleşmiş Milletler Mülteci Ajansı tarafından iyi niyet elçisi olarak kabul ediliyor. Kitaba geçelim. 3 tane ana karakterimiz var. Meryem, Raşit ve Leyla. 40 yaşlarındaki Raşit'le 14-15 yaşlarındaki Meryem'in evlendirilmesiyle başlıyor aslında kitabımız. Detayları arkadaşım anlatsın.
O zaman önce kitabı koyalım böyle. Almak isteyen ya da okumak isteyen arkadaşlarımız olursa Bir Muhteşem Güneş diye bakıp araştırabilirler. Kitap Afganistan'da gerçekleşiyor. Afganistan'da yaşanan zorluklardan, savaş döneminden, rejim değişikliğinden, yapılan baskılardan, dayatmalardan en çok da etkilenen kadınlardan bahsediliyor. Şöyle üç ana karakterimiz var. Arkadaşım da dediği gibi Meryem, Leyla ve Raşit karakterimiz. Meryem karakteri gayrimeşru bir çocuktur. Bundan dolayı da çok zorlu bir çocukluk dönemi geçirmiştir. Annesi öldükten sonra babasının yanında yaşamak zorunda kalmıştır Meryem. Ancak babasının ailesi tarafından da kabul görmemiş. Hep dışlanmıştır Meryem. Bu yüzden de evden bir an önce gönderilsin diye Raşit, yani 40 yaşındaki Raşit'i Meryem'le tanıştırıp aynı gün içinde de evlendirmişlerdir zaten. Leyla karakteri Meryem karakterinin tam tersi olarak çok güzel bir çocukluk dönemi geçirmiştir. Çok popüler bir çocuktur Leyla karakteri, zaten öğretmen bir ailenin çocuğudur. Raşit ve Meryem'in tanışması, yani yaşamı şöyledir. Meryem zaten ailesinde göremediği sevgiyi ve mutluluğu Raşit'te de bulamaz. Raşit'le evlendikten sonra da umutsuzluk ve mutsuzluk peşini bir türlü bırakmaz. Raşit'le çocukları olmaz. Olmadıkları için de Raşit her türlü öfkesini Meryem'e yansıtır. Bu yüzden Meryem karakteri çok çekmiştir. Leyla, Meryem ve Raşit'in karşılaşması, tanışması da şu şekilde oluyor. Leyla zaten Meryem ve Raşit'in kapı komşusu.
O dönem zaten savaş dönemi olduğu için ülkenin her bir yanında bombalar patlıyor. Bombalardan biri de maalesef Leyla'nın evine düşüyor. O sırada enkazda bütün ailesi ölürken bir tek Leyla yaşıyor. Raşit enkazdan Leyla'yı çıkartıyor ve kendi evlerine getiriyor. Onu bir şekilde dalavere yaparak evlenmeyi ikna ediyor, kalıyor. Ha şöyle der misiniz, evin içinde bir kıskançlık rüzgarları esiyor mu? Esmiyor. Çünkü aralarında bayağı yaş farkı var Leyla ve Meryem'in. Anne kız ilişkisine dönüşüyor. Çok fazla spoiler da vermeyelim. Bu sefer kitabın tamamını anlatmış oluruz.
Hevesiniz kaçmasın.
Biraz aynen size de biraz bir okuma şeyi kalsın. Merakı kalsın. Kitap böyle aslında. Yani kitap hakkında genel özet geçmek gerekirse aşk var kitapta, savaş var, mücadeleler var, işte rejim var. Her türlü kitapta konu var. Toplamak gerekirse de insanlığın tanımı var diyebiliriz, değil mi? Hatta şöyle bir soru sorayım sana. Kitapta böyle aklında kalan, kafana yer eden, işte şurası da böyle bana çok dokundu, şurası da hiç aklımdan çıkmıyor dediğin bir yer var mı?
Var aslında, kitabın tamamı bende çok büyük bir etki bıraktı ama iki kısımda ben çok etkilendim gerçekten. İlki kitabın çok başlarında bir yer zaten. Nasıl anlatayım spoiler vermeden bilmiyorum. Meryem daha çocukken babasının yanına gitmek istediği zaman annesi gidersen yaşayamam diye haykırmıştı. Meryem buna rağmen babasının yanına gitmişti ve döndüğünde Meryem annesini bir daha göremedi. O kısım, Meryem'in sürekli bunu hatırlaması bana çok dokunmuştu. Bir de Meryem'le Raşit'in evlendikten sonra Raşit'in başlarda böyle çok kibar ve düşünceli, anlayışlı biri gibi gözükürken sonralarda Meryem'in çocuğu olmadığı zaman işte her şeyin sorumlusu olarak Meryem'i göstermesi ve davranışlarının 180 derece ona karşı dönmesi beni çok sinirlendirmişti. Senin en beğendiğin, en etkilendiğin noktalar neler?
Var, olmaz olur mu? Benim de iki tane hiç aklımdan çıkmayan bir yer var. Bir tanesi, ya spoiler vermiş olacağız ama bahsedeyim mi, ne yapayım?
Bahset bahset biraz.
Şimdi Leyla'nın bir çocuğu oluyor. Ve Raşit bu çocuğu yurda gönderiyor. Leyla da çocuğu özlüyor, görmek istiyor ama şimdi o dönem rejim değişti, siyasi her şey değişti, ortalık karıştı ve şöyle bir sistem var.
Ortalık karışık.
Kadın çocuğunu tek başına görmeye gidemiyor. Yani ille yanında bir erkek olması gerekiyor. Babasının ya da işte yanında bir erkek tasvirinin olması gerekiyor yani çocuğunu görebilmesi için. Ve Raşit inatla gitmiyordu. Hani bunu bile bile bildiği halde gitmiyordu. Ya oraya çok böyle bana çok saçma, çok sinir olmuştum.
Nasıl göremez diye yani çocuğunu. Bir o sahne, bir de kitapta gene bir yer vardı Meryem'in. Gene spoiler veriyoruz ama Meryem'in idam edildiği bir sahne vardı orası. Yani öfke krizleri geçirmiştim.
Bence o kısımda gerçekten etkilenmeyen yoktur ya.
Nasıl ya, nasıl ya diye. Evet, çok sinirlenmiştim, çok üzülmüştüm. Hatta aramıştım telefonda, nasıl olur ya falan diye böyle bir sitem etmiştim daha doğrusu.
Sanki de ben yazdım.
Ya evet, kabul edememiştim. Evet, bu iki sahne kafamdan hiç çıkmıyor yani. Çok üzülmüştüm ve çok fazla öfkelenmiştim kitabı okurken. Bu yüzden bu kitabı da bu iki yeri hiç unutmuyorum.
Bu kitabı siz de okursanız etkilendiğiniz ve arkadaşım gibi çok sinirlendiğiniz noktalar olursa aşağıya bırakın.
Evet.
Biz de bir sonraki videoda belki bunları okuma şansımız olur. Kendinize iyi bakın. Ama önce ne yapıyoruz? Kanala abone olup beğenmeyi unutmuyoruz. Bu hareket de nereden çıktı?
Ne kadar güzel değil mi? Efsane bir kitap. Gözden mesaj atmış.
Ah. Bu Allah senin.
Aa!